Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından bölücü terör örgütü P K K'ya ait hedeflere yönelik gerçekleştirilen Pençe Kartal iki operasyonun yapıldığı Irak kuzeyindeki Gara bölgesinde P K K tarafından bir mağaraya kaçırılarak kalleşçe şehit edilen on üç sivilden biri olan Adıyamanlı Aydın Köse, şehadetinin üçüncü gününde Mevlid-i Şerif'le anıldı. Şehit Aydın Köse'nin baba ocağı Kahta ilçesine bağlı Salkınbağ köyünde düzenlenen mevlid programına şehidin ailesi başta olmak üzere Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, Kahta Kaymakamı Abdil Koç, İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder, İl Jandarma Komutanı Albay Bilgehan Yeşilyurt, AK Parti İl Başkanı Mehmet Dağtekin, Kahta Belediye Başkanı İbrahim Yusuf Turanlı, Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit, Dul ve Yetimler Derneği Adıyaman Şube Başkanı Hacı Erdengi ve vatandaşlar katıldı. Öğle namazının ardından başlayan Mevlid programında müftülük görevlileri tarafından Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Şerif okunarak ilahiler seslendirildi. Şehit Aydın Köse ve tüm şehitler dualarla anılarak Allah'tan rahmet dilendi. Okunan Mevlid-i Şerif'in ardından Vali Mahmut Çuhadar, Şehit Aydın Köse'nin yakınlarına başsağlığı ve sabır dileyerek yalnız olmadıklarını ve devlet olarak her zaman yanlarında olacaklarını söyledi.